Biliyorsan alkışla.
Ne oluyor orada? O ne öyle? O lazerler ne? Arkadaşlar lazerler var. Şuna baksanıza, Hasan Usta ve Kerem Komiser de orada.
Buraya ne yapmışlar böyle? Şuraya bakın. Duy bir inip soyayım.
Aya bakaysın burada. Aya bakaysın burada. Selamun aleyküm.
Aleyküm usta.
İyiyim.
Aya bakaysın burada. Selamun aleyküm.
Oo fakir zombi.
Hoş geldin fakir zombi.
Hoş buyduk hoş buyduk da siz ne ayaksınız, hayırdır?
Fakir zombi, biliyorsun ki benim bir çocuğum olacak.
Evet Kerem Komiser, biliyorum da bunun evle ne alakası var? Şuraya baksana, lazerleye bak.
Fakir zombi, çok alakası var. Ben bir polis olduğum için düşmanlarım çok. Şimdi ya çocuğum olduktan sonra onu öldürmeye çalışırlarsa? Bu yüzden güvenli ev yapmam lazım. Çocuğum burada kalacak.
Doğruyu söylüyorsun Kerem Komiser.
Çocuğum olacak yakında ve o burada kalacak. Hasan Usta, buraya öyle bir güvenli yap ki hiçbir kötü adam buraya giremesin. Şu ana kadar yaptığın en güvenli evi yapmanı istiyorum.
En güvenli mi?
En güvenli Hasan Usta. Ama en güvenlisi.
Tamam Kerem komiser, elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Güzel. Alo Aslı aşkım, ne oldu?
Kerem çabuk eve gel.
Aşkım iyi misin?
Kerem eve gel çabuk. Çok kötüyüm.
Tamam aşkım, geliyorum. Bekle beni. Fakir zombi, arabanı alıyorum 2 dakika.
Tamam Kerem Komiser.
Acil eve gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Bas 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 bas. Ne oldu ya? Aslı neden çağırıyor? Acaba hastaneye mi gitmemiz gerekiyor? Çabuk çabuk çabuk, daha hızlı olmam lazım. Aslı aşkım, Aslı kapıyı aç. Hayatım evde misin? Kapıyı aç çabuk.
Of karnım, geldim geldim. Aa, dayanacak gücüm kalmadı. Kerem hastaneye götür beni.
Tamam bir tanem, yoksa zamanı geldi mi?
Evet Kerem, galiba bugün bir çocuğumuz olacak.
İşte bu, gel gel, araba hemen şurada. Ya da bekle aşkım. Ben hemen arabayı getiriyorum buraya.
Hızlı ol Kerem lütfen.
Tamam tamam. Çabuk çabuk çabuk, geri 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 geri. Gel aşkım gel, şöyle yanıma atla.
Of karnım, tamam hemen hastaneye gidelim.
Kar topluyorum.
Çabuk Kerem.
Gidiyoruz bir tanem, tamam. Sıkı tutun. Basıyorum gaza.
Hadi Kerem hızlı ol.
Tamam aşkım, gidiyoruz gidiyoruz, sıkı tutun. Baba olacağım baba. Bugün baba olacağım, oley. Aşkım dayan aşkım, hastaneye çok az var, lütfen dayan.
Kerem hızlı ol lütfen.
Tamam aşkım, geldik sayılır. İşte şuradan da dönünce hastaneye varmış olacağız. Doktor bey, doktor bey yetişin.
Ne oluyor dışarıda?
Bir hasta geldi.
Tamam tamam, gelin arkamdan çabuk. Buyurun Kerem komiser, hoş geldin.
Doktor bey, karım hamile. Lütfen acele edin.
Tamam tamam, hemşireler sedye getirin. Biriniz de ameliyathaneye hazırlayın.
10 saniye videoyu kestim. Bu 10 saniye içinde abone olup like atmayı lütfen unutmayın. 2 milyon aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Desteklerinizle 2 milyon olacağız. Eğer ki abone olduysanız ve like attıysanız videomuza devam edelim.
Tamam doktor bey.
Hızlı olun lütfen. Aslı polis, iyi misin?
Doktor acele et lütfen.
Tamam Aslı polis, dayan, sedye geliyor. Merak etme, çok iyi olacaksın. Çok güzel bir çocuğun olacak.
Umarım öyle olur.
Haydi hemşireler.
Geliyorum doktor bey.
Hızlı olun hızlı. Dayanın Aslı Hanım.
Hadi ya, hadi ya, bir çıkmadılar. Bekle bekle, patlayacağım şimdi ya. Hadi doktor bey ya, hadi ya. İşte buradalar. Doktor bey hadi lütfen. Aslı da orada yatıyor. Doktor bey, doktor bey.
Dikkatimi bozmayın Kerem Bey.
Tamam tamam. Ameliyat devam ediyor. Neyse. Hadi doktor, başarabilirsin. Oğlum mu olacak kızım mı? Oğlum mu kızım mı? Oğlum mu kızım mı? Kafayı yiyeceğim şimdi. Oğlum olursa adını ne koysam, kızım olursa ne koysam. Düşünüyorum düşünüyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Şu anda kafayı yemek üzereyim. Dur şuradan tezahürat yapayım. Evet. Haydi doktor bunu başarabilirsin. Haydi doktor bunu başarabilirsin. Başaramazsan çok kötü olur. Kafana mermiyi yersin. Yok bu olmadı gibi.
Kerem komiser ne oluyor ya burada? Ne oluyor Kerem komiser?
He, doktor, doktor lütfen bana güzel haber ver lütfen. Bekleme, söyle hadi.
Tamam tamam, sakin ol Kerem komiser. Geç içeri haydi.
Tamam geçeyim. Heyecanlandırma beni, kötü bir şey yok değil mi? Neyse. Aslı aşkım, Aslı. Aslı galiba burasıydı. Aslı aşkım. Aslı. Hı? Bu ne? <laughs> Bu ne lan? O şapka nereden çıktı? Aslı, Aslı bu bizim çocuğumuz mu?
Kerem görmüyor musun? Aynısı. Seninle tıpatıp aynı.
Vallahi tıpatıp aynı. Oğlum. Oğlum beni duyuyor musun? Ağlama oğlum ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Merak etme. Büyüyünce sen de polis olacaksın benim gibi. Şuna bak ya, şapkayla doğmuş. Aslı şapka mı yedin, ne yaptın? Bu çocuk nasıl şapkayla doğdu?
Saçmalama Kerem, senin kafana yapıştı o şapka, çocuğumuz da şapkalı doğdu.
<laughs> İyi iyi güzel. Bu sayede ileride polis olacağı kanıtlanmış oldu. Keşke bir tane de silah doğursaydın ya Aslı.
Kerem saçmalama ya.
Ne zaman yürümeye başlayacak bu?
Kerem komiser bismillah, daha yeni doğdu manyak. Kapıda birkaç kişi var, gelsinler mi içeri?
Kim onlar bir bakayım. Kim gelmiş ya? Canım oğlum benim, seni çok seviyorum. He? Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bunlar ne böyle?
Kerem komiser yeni çocuğun olduğunu duyduk.
Evet Kerem komiser, Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun sağ olun. Bunlar ne?
Hediye aldık Kerem komiser.
Hediye mi aldınız? Ufacık çocuk ne anlar hediyeden? Happy birthday mi?
Bu ne ya böyle? Doğum günü mü kutluyorsunuz?
Evet Kerem komiser doğum günü. Senin çocuğun bugün doğdu. Bugün onun doğum günü.
Doğru. Mantıken evet doğru söylüyorsunuz. Çok sağ olun. İyi ki yanımdasınız. Çocuğumu görmek ister misiniz? İçeride çok tatlı şapkalı doğdu biliyor musunuz? Kafasında resmen şapka var. Bu demek ki ileride polis olacak.
Ya Kerem komiser saçmalama ya. Zaten sen Aslı'yla beraber polissin. Onu da bırak öğretmen olsun. Evet senin çocuğun öğretmen olsun. Neyse onu görmek istiyorum. Gelin Fakir Bey gelin. Neredeymiş o? Aa burada. Lan şuna bak. Ulan Kerem. Ne kadar tatlı bu. Agu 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 agu. Yerim ben seni. Sen büyüyeceksin de polis mi olacaksın? Sen hırsızları yakalayacaksın. Onların ağzını burnunu kıracaksın mı? Hırsızları yakalayıp ayağını ağzına mı sokacaksın? Yoksa sniperla hırsızları uzaktan headshot mı atacaksın? Sen var ya sen.
Fakir ne yapıyorsun?
Yerim ben seni, ısıracağım şimdi.
Fakir saçmalama.
Şunun tatlılığına bak ya.
Kendine gel fakir.
Bu çok tatlıymış ya. Şuna bak aynı sen. Kerem komiser bu büyüsün var ya. Bizim çocuklarla beraber öyle güzel şeyler yapacaklar ki. Sen benim çok yakın arkadaşımsın. Gerçekten şu anda o kadar çok mutluyum ki. Aslı polis seni de tebrik ederim. Sağ ol fakir. Neyse ben gidiyorum. Bir ihtiyacınız olursa söylersiniz. Çok mutluyum ya. Çok tatlı bu. Aslan parçası yerim seni. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın ya. Kafaya bir koyacaksın. Şaka yapıyorum şaka. Neyse haydi görüşürüz. Çok tatlıymış. Allah bağışlasın. Sağ ol fakir.
Teşekkür ederim kardeşim.
Önemli değil rica ederim. Ne demek? Ben dışarıdayım. Bir ihtiyacınız olursa buradayım söylersiniz. Zengin çok tatlı abi.
Öyle mi?
Babacım biliyor musun Kerem komiser özel bir ev yaptırıyor. O kadar güvenli bir ev yaptırıyor ki Hasan Usta'ya. O ev tamamlandıktan sonra Kerem komiser orada oturacakmış.
İyi de Kerem komiserin zaten evi var. Hem de benim evin tam yan tarafında. Kerem komiserin evi baya güzel. Neden yeni ev yaptırıyor ki?
Yeni ev yaptırma sebebi çok düşmanı varmış. Düşmanları Kerem komiserin çocuğunu kaçırabilirmiş.
Evet doğru. Kerem komiser polis olduğu için bir sürü düşmanı var.
Ha, o yüzden güvenli evde oturmak istiyor. İyi tamam öylesi daha iyi olur.
Fakir kardeşim düşünsene be. Kerem komiser şu ana kadar kaç tane suçluyu yakaladı kim bilir. Tüm suçlular Kerem komiseri hiç sevmiyor. Kerem komiseri düşmanlar yani. Yani bu durumda Kerem komiserin güvenli ev yaptırması çok mantıklı.
Zengin bir şey diyeceğim abi.
Efendim kardeşim.
Bu Kerem komiserin yaptırdığı güvenli evi 3 katlı yapalım. Birinci katında Kerem komiser otursun, ikinci katında sen otur, üçüncü katında da ben oturayım. Ailemizle birlikte bu evlerde oturalım. Biz de güvenli oluruz hem.
Aslında evet fakir doğru söylüyorsun. Ama bir Kerem komiserle konuşmamız lazım.
Tamam olur. İçeriden duydum size. Dediklerinizi duydum. Benim için hiçbir problem yok. Evde beraber kalabiliriz. Hepimiz güvende oluruz bu sayede.
Ağlama
Neyse bebek ağlıyor. Ben şununla ilgileneyim. Siz de gidin Hasan Usta'ya söyleyin. Bu arada acaba bebeğimin ismini ne koysam düşünmeyi unutmayın. Arkadaşlar sizler de düşünün. Çünkü sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğiz. Ağlama canım oğlum benim. Seni çok seviyorum. Senin için güvenli ev yaptırıyorum. Bundan sonra orada oturacağız.
Hasan Usta bu evi 3 katlı yapman lazım.
Ne? 3 katlı mı? Oha!
Hasan Usta biz de bu evde kalacağız. Kerem komisere söyledik. Bakayım güvenli mi? Vay etrafını lavlarla çevirmişsin güzel. Allah Allah bismillah. Lan elektrikliymiş.
Fakir Bey güvenli ev ne sandınız?
Hasan Usta burayı kesinlikle 3 katlı yap. Burası bir apartman olacak. Aile apartmanı. Zenginin ailesi ve benim ailem de burada kalacağız. Birinci katta da Kerem komiser kalacak. Vallahi bayağı bir güzel olmuş. Ama daha çok geliştirmen lazım. Lavların üstüne mesela elektrikli teller koyabilirsin.
Saçmalamayın Fakir Bey. Ben ne yaptığımı biliyorum, merak etmeyin. Çok güvenli yapacağım.
Tamamdır Hasan Usta, süper olur. Hem fakir zombinin evine de yakın. Eğer ki bir şey olursa fakir zombi de direkt buraya kaçabilir. Aynen öyle.
Oğlum sen hapisten yeni çıkmadın mı? Bir daha insanların parasını çalacaksın mı?
Yok abi vallahi çalmam.
Çalarsan zaten senin ağzını burnunu kırarım.
Çalmayacağım abi, ne vuruyorsun ya?
Çalamazsın zaten.
Tamam abi tamam, vallahi çalmayacağım.
Defol git buradan.
Marketçi! Yeni malzemeler geldi. Haydi gel şu malzemeleri markete taşıyalım. Yardım et. Çok fazla malzeme var var ya, kasa full malzeme dolu. Çok güzel ekipmanlar geldi.
Tamam tamam geliyorum.
Özel setler, özel kılıçlar geldi. Şu kasadan hemen taşıyalım hepsini.
Alo gelin şehre bekliyorum. Buradaki zombiler manyak. Zombilere yakalanmazsak bu işi çözeceğiz.
Tamam sen bizden haber bekle.
Tamamdır, sizden haber bekliyorum, hızlı olun.
Hasan Usta yarına kadar tamamlar mısın bu evi?
Yarına kadar tamamlamaya çalışırım Fakir Bey. Ev 3 katlı olacağı için birazcık zor. Ama elimden geleni yapacağım.
Tamamdır Hasan Usta, güveniyorum sana. Arkadaşlar burası bizim sığınağımız gibi bir şey olacak. İçerisi tamamen bize özel olacak. Yani içeride Kerem komiser, ben ve zenginin ailesi kalacak. Hasan Usta bir tamamlasın da geriye kalanlar kolay. Taşınacağız, olacak bitecek.